Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, şafak bastı. Şafak bastı denir böyle. Askerdeyken böyle askerliğinin bitmesine az kala şafak bastı denir. Bizde şafak bastı. Niye şafak bastı? Ayın birinde AYT kampımız bomba gibi geliyor. Çok fazla matematik konuşmayacağız. Birkaç duyuru yapacağım burada. Bu videoda sohbet edeceğiz biraz. Şimdi şafak bastı dedik. AYT kampımız ayın birinde geliyor. Üstad ve Miray Altın kitabımızla beraber kampımızı efsane bir şekilde ilerleteceğiz. Konularımızı anlatacağız, sorularımızı çözeceğiz, ödevlerimizi vereceğiz. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde bunu ilerleteceğiz. Ne zaman? 1 Ekim'de başlıyoruz. İsteyen tablette, isteyen tahtada dinleyecek. Tahtadaki videolarımız da aynı kalacak arkadaşlar. Video ders notumuz da Üstad'la birebir uyumlu. İsteyen orada dinlesin, isteyen orada dinlesin. Anlamadım dediği yerde alternatif var yani. Sıkıntı yok. Evet, şimdi geometri. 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 İstiyor musunuz? Kimler istiyor? Bir yazsın bakalım yorumlara. Hocam işte matematikte belli bir seviyeye geldim ama geometride sıkıntı yaşıyorum. Geometriyi sizden anlarım hocam sadece diyen bir sürü insan var. Bir sürü öğrencim var. Böyle yorumları görüyorum. Geometri çalışmalarımız ateş gibi devam ediyor. Video ders notunu hazırlıyoruz. İsteyenler şöyle bir beğenileri, bir yorumları bir görelim bakalım. İnşallah, inşallah AYT kampının sonlarına doğru, AYT kampının sonlarına doğru geometri kampımıza da efsane bir şekilde gireceğiz. Geometri nasıl anlatılır? Geometri nasıl anlaşılır? Geometri sorusu nasıl çözülür? O bizde. O bizde, hepsini halledeceğiz. Hiç merak etmeyin. Şimdi birkaç tane duyuru yapayım arkadaşlar. Sonra birazcık sohbet muhabbet edelim. Şimdi bu akşam saat 9'da Discord. Arkadaşlar artık Discord'a falan da girdik. Discord'da soru cevap yapacağız. Linki bu videonun açıklamalarına koyacağım. Araya katılın. İsteyen sorularınız falan varsa gelin onlara cevap verelim. Şimdi sonra arkadaşlar Üstad'ın Eko kitabı ile ilgili çok soru geliyor. Üstad'ın Eko kitabı salı veya çarşamba günü Bıyıklı Matematik'te satışa çıkacak. Uygun bir fiyat yapacağız arkadaşlar. Böyle PDF ile PDF ile sizi uğraştırmayacağım. Güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Çok da kullanışlı oldu. Yani çok da böyle yazma alanları çok daralmadı diye düşünüyorum. Güzel oldu. Salı, çarşamba günü elinizde olacak. Şimdi yarın size bir video atacağım. Bu videoda ne olacak arkadaşlar? Ben şimdi AYT kampının tanıtımında birkaç tane program yayınladım ama çok mesaj geldi. Hocam 12. sınıfız. İşte şu anda logaritma falan işliyoruz. Biz nasıl yapacağız falan diyenler var. Arkadaşlar 12. sınıflar için de bu akşam bir program uygulayacağım. Ve hocam ya bu kamp bana birazcık hızlı geldi. Ben biraz daha AS'te dershane gibi götürmek istiyorum diyen arkadaşlar da var. Onları da böyle 5-6 ay civarında bir yere yayarak AYT çalışmalarıyla ilgili onlara da bir program yapacağım. Yani sana hangi program uyuyorsa o programla gideceksin. Yani biz böyle 100 günde bir falan bitireceğiz bu kampı belki ama yani sen gidip de Bu kampı 100 günde bitirirsen AYT matematiği özellikle ilk kez dinliyorsan sıkıntı yaşayabilirsin. O yüzden istersen 150 günlük kampımızda git, İstersen 180 günlük kampımızda git. Güzel bir şekilde o programa uyduğunda AYT matematiğin içinden, içinden, içinden geçeceğiz. AYT matematik bizim işimiz dedik. Geçen yıl full yapan bir sürü öğrencimiz var. Referansımız onlar ve efsanevi bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir açıklama daha yapacağım. Hatta bugün videolarını çekmeye başlayacağım. Katıl butonumuzda arkadaşlar biliyorsunuz ki askıda kitap uygulamamız var orada. Katıl uygulamasında arkadaşlar 5 liralık, 10 liralık, 15 liralık istediğiniz pakete katılın. Tamamen oradan gelen ücret askıda kitapla diğer arkadaşlarımıza kitap gönderimleri yapılıyor. Orada ne yapacağız arkadaşlar? Çıkmış sınav sorularını çözeceğiz. Mesela kampa başladığımızda polinomları bitirdik ya hemen. Hemen polinomların çıkmış sınav sorularını çat diye atacağım oraya. Orada güzel bir şekilde bir de çıkmış sınav sorularını da görmüş olacaksın. Çıkmış sınav sorularını niye önemsiyoruz arkadaşlar? Çünkü deneme sınavlarına girdiğinizde çıkmış sınav sorularının benzerleri var. İşte o benzerleri çıktığında çat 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 yapacaksın ve ÖSYM de kendine tekrar ettiği için önce konuyu dinledikten sonra çıkmış sınav soruları üzerinde çok güzel bir şekilde tekrarını yapmış olacaksın. Tamam mı? Başka duyurumuz ne? Şimdi TYT. Arkadaşlar birçok yorum geliyor. Hocam siz AYT'ye başlıyorsunuz ama ben daha TYT. Bugün arkadaşlar bir sürü TYT kitap alan arkadaşımız var. TYT yeni başlıyorlar. Arkadaşlar panik yok. Yılbaşından önce hangi tarihte AYT matematiğe başlarsanız başlayın hiçbir problem olmayacak. Ne zaman başlamanızı istiyorum AYT matematiğe? Mezunsan hemen de başlayabilirsin. Ben ne diyorum arkadaşlar? İlk 12 konunun sorularını dinle. Problemleri dinle. Problemleri dinledikten sonra bizim kümeler, permütasyon, kombinasyon, olasılık, işte mantık gibi konularımız var. Onları atlayıp fonksiyonları izledikten sonra, TYT fonksiyonları izledikten sonra hemen AYT kampına çat diye başlayabilirsin. Tamam mı? O konuları niye atlayabilirsin dedim. O konular zaten çalışması çok uzun süre almıyor. AYT çalışmalarında bir an önce başlamış ol diye bu şekilde yapıyoruz. İşte programını güzel bir şekilde ayarlarsan sıkıntı olmaz. Tekrar söylüyorum, problemleri bitireceksin ve hatta bizim bir tane oynatma listemizde TYT fonksiyonları başa bile koydum ben. TYT fonksiyonları dinledikten sonra polinomlara geçiş yaptığında her şey daha güzel olacak. Her şey daha güzel olacak. Onun haricinde, onun haricinde, onun haricinde başka, başka, başka. Tamam, söyleyeceklerimin hepsini söyledim. Şimdi nasıl gidiyor? Siz ne yapıyorsunuz? Bir söyleyin bakalım. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Şu anda neredesin? Ne yapıyorsun? Motivasyonun nasıl? Düştün mü? Pert misin? Yoksa koşar adımlarla ilerliyor musun? Arkadaşlar, motivasyonumuzu Asla düşürmüyoruz. Bazı günler düşeceğiz, bazı günler kalkacağız ama ayağa kalkmayı bileceğiz. Yani burada seni böyle böyle engelleyecek birçok şey olacak. Bazen diyeceksin ki ya ulan bu basit eşitsizlikler neymiş ya? Ya bir türlü anlamıyorum. Bir kere videolarını dinle, tamam mı? Sorularını çözmeye çalış, yapamıyor musun? Bir ara ver. Ara ver, tamam mı? Ara ver. Ondan sonra o konuya bir hafta sonra falan bir daha dön. Yani konuyu kafanda büyütme. Kafanda konuyu büyütme. Ben bunu yapamıyorum, ben bunu yapamıyorum, ben bunu yapamıyorum söyleme. Ben şöyle söylüyorum arkadaşlar. Herkes kaşıkla ağzını bulabiliyor değil mi? Bulabiliyor. İşte aslında dünyanın en zor işlerinden bir tanesi bu. Bebekken bunu 200 kez falan deneyerek ağzını buldun. Bisiklet sürebiliyorsun değil mi? İki tekerin üstünde gidebiliyorsun değil mi? Gidebiliyorsun. O zaman matematik de yapabilirsin. Gerçekten. Yani seviyenin hangi seviye olduğu çok önemli değil burada. Adım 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 yükselerek matematik netlerini istediğin seviyeye ulaştıracaksın. Ama tekrar söylüyorum, şu tyt matematikte kendini belli bir seviyeye getirdikten sonra çok kafayı takmıyoruz tyt matematiğe. Bir an önce ayt çalışmalarına, bir an önce, bak vurgulayarak söylüyorum, bir an önce ayt çalışmalarına başlıyoruz. Çayın var mı yanında? Benim şurada bir bardak çayım var. Çayını al, kahveni al, ders çalışmayı zevkli hale getir ne olur. Etkinlikler yap böyle. Kendine ödüller ver. Şu telefondan birazcık uzaklaşmaya çalış. Artık iş ciddiye bindi ha. Bak iş ciddiye bindi. Şöyle bir ay önce falan bu kadar ciddi değildi iş ama artık iş ciddiye bindi. Ekim başlıyor. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Haziran'ı saymazsak 8 ayımız var. 240 tane günümüz var. Şimdi bak ben hep söylüyorum, bu 240 günün her birinde 3'er saat ders çalışırsan 720 saat yapar. Daha fazla çalışacaksın ama ben öyle örnek veriyorum. Ama bir ay ders çalışmazsan, bak bir ay ders çalışmazsan o 240 günü 200 güne düşürürsen 720 saat ders çalışabilmen için, 720 saat ders çalışabilmen için günlük çalışma süreni bu sefer 4 saatlere falan çıkarman gerekiyor. Yani şu anda geçirdiğin her vakit, şu anda harcadığın her boş vakit ileride arkadaşlar sana daha fazla çalışma yapman için geri dönecek. Hatta bir şey söyleyeyim mi sana? Sınava 3 ay kala, 4 ay kala gaza basmaya başlarsan günde 8 saat, 10 saat, 15 saat çalışsan bile şimdiden başlayanların yanına yaklaşamayacaksın bile. Ya yaklaşacaksın. Olacak bir şeyler orada da olacak ama yani çok emek vermen gerekecek. Çok bunalıma gireceksin. Çok yıpratacaksın kendine. Ne gerek var? Şimdi o zaman programını güzelce yap. Belirle.
Yani şu anda günlük 4 saat ders çalışırsan sinemaya gitmek için de vaktin var, spor yapmak için de vaktin var, işte arkadaşlarınla buluşmak için de vaktin var ama bir ay, 2 ay doğru düzgün ders çalışmazsan ileride bunları yapmak için hiç vaktin kalmayacak ve işte o zaman moralimiz bozulacak. O zaman üzüleceğiz. O zaman şu sorular gelmeye başlıyor. Hocam yetişir mi? Hocam yetişir mi? Yetişir mi? Hocam yetişir mi? Ya elinin körü. Elinin körü. Niye şimdi başlamıyorsun? Niye şimdi başlamıyorsun? Ne var şu kitabı hemen elinde kitaplarım var, kaynaklarım var. Niye başlamıyorsun? Ne engelliyor seni? Niye şu anda hala işin ciddiyetinde değilsin? Niye bir saat ders çalışıp ondan sonra kenara kaykılıyorsun? Şimdi işin ciddiyetini anlayalım. Bu 8 ayı çok güzel bir şekilde değerlendirelim. Çünkü bizim bir hayalimiz var ya. Biz o hayalin peşinden koşar adımlarla ilerleyeceğiz ya. Daha geometri yapacağız. Daha neler yapacağım biliyor musunuz sizin için? Şimdi bu altın kitaptan falan ödevleri yapacaksınız ya. Ondan sonra o ayt kampı bittikten sonra efsanevi sorulardan oluşan konu konu seriler yapacağım. Tam sınavlık soruların olduğu. Bu yıl sizinleyim ya. Bu yıl her şeyimi size adadım. Bak. Bak gerçekten size adadım. Çok güzel çalışmalar olacak. Ben çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Senin de bunu hissetmeni istiyorum. Şöyle kalbinin şurasının pır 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 etmesini istiyorum. Tamam mı? Biliyorum sen de istiyorsun ama bazen motivasyonun düşüyor. İşte ders masanın başına oturmak zor geliyor bazen. O masanın başına oturmayı alışkanlık haline getirmen lazım. Bak ben dün gece saat 2.30-3'e kadar geometri video ders notunu yazıyorum. Vallahi yazıyorum. Balkonda çalışıyorum ben. Gri bir hırkam var benim. Fotoğrafını görmüşsünüzdür Instagram'da. O gri hırkayı giydiysem ben soru yazıyorum demektir. Havalarda serinledi biraz. Giydim gri hırkamı. Devam soru yazmaya, devam soru yazmaya. Bizler sizler için mücadele etmeye devam edeceğiz ama ben hep söylüyorum, hep söylüyorum. Bunu söylerken de duygulanıyorum hep. Sen benim yanımdaysan, bak sen benim yanımdaysan çok şeyler başarabiliriz. O kadar güzel netlere ulaştırırım ki seni. 0 netteysen 10 netlere, 10 netlerdeysen 20 netlere. Bu afaki söylüyorum bunları. AYT matematiği fulletebilirim sana ama sen yanımda olursan, sen yanımda yoksan, sen yanımda yoksan, sen eğer emek vermiyorsan, sadece videoyu dinleyip soru çözmüyorsan ben sana hiçbir şey yapamam. Lütfen bana yardım et. Ben de sana yardım edeyim, birbirimize yardım edelim. Tamam mı? Bu iş böyle. Ben size bir rehberlik yapıyorum aslında. Siz o rehberlikten ne kadarını alabiliyorsanız, o bilgilerden ne kadarını alabiliyorsanız onları alıp kendi tarafınızdan yorumlayıp soruları aktarmanız gerekiyor ki belli başlı yere gelelim. Yani bu iş sadece bende değil. Asıl iş sizde. Asıl çalışmayı siz yapmanız gerekiyor. Bunu asla unutmayın, bana yardım edin. Siz bana yardım edin. Şu elimden bir tutun. Ben sizi sürükleye, sürükleye, sürükleye O netlere çıkaracağım. Bak ben söz veriyorum, yapacağım. Ama emeklerini vereceksin. Verdiğim ödevleri yapacaksın. Ya Selim Hoca da türevi 20 videoda 25 videoda anlatmış demeyeceksin. Çünkü ben o videoları hazırlarken, o soruları arka arkaya koyarken, işte benim mesela türev anlatımımda şöyle geliyor, kolay geliyor. Aslında kolay değil. Ben öyle sıraladım ki onları. Aradan iki tane soruyu çıkarsam bir sonraki soru çok zor gelecek sana. Ben öyle bir sıraladım ki onları. Böyle tak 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 kademe kademe öğrene öğrene gittiğin için her soru sana kolay geliyor. O yüzden fazla falan değil. Tam ayarında gidiyoruz biz. Tam olması gerektiği gibi yapıyoruz. Çünkü bu kitabı çözdüğünde bir tane kitap çözmüş oluyorsun. Öbürünü de çözdüğünde iş bitiyor. Lütfen bana yardım et. Ben seni istediğin netlere, ben seni istediğin netlere ulaştıracağım. Vallahi ulaştıracağım. Bak söz, söz. Ama çalışacaksın. Sen de bana söz ver. Söz hocam, çalışacağım de ya. Şu yorumlara yaz bakalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yarın kampla ilgili bir tane video gelecek arkadaşlar. Yani bir program daha hazırlayacağım. O programla ilgili de gelecek. Sen bir an önce kaynaklarını edin. Eko kitapta salı çarşamba günü içerisinde gelecek ve ayt matematiğin içerisinden geçeceğiz. TYT yeni başlayan öğrencilerim panik yapmayın. Hemen bir ay böyle 2 ay gibi süre içerisinde TYT matematikteki dediğim konuları halledin ve bu olayı bitirelim. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bu dünyadaki en değerli sensin, unutma. Kendine değerli gör ve olmak istediğin hedefe, yapmak istediğin mesleğe doğru koşar adımlarla şuradaki yazan kelimeyi söyleyerek var bir hayalim, var bir hayalim, var bir hayalim diyerek çalışmalarına devam et. Kendine iyi bak. Görüşürüz.